Beyaz bayrak kalktı ve koşu başladı sayın yarışseverler. Süratli bir tempoyla bir numaralı Vidar derhal grubu bölerek üç boy ara yaptı. Arkada toplu şekilde giden grup. Grubun başında Ekenler Ekürisi'nin Gazelini izliyoruz. Evet. Vidar süratli bir tempoyla grubu ayırmış durumda. beş altı boy kadar önde. Arkada Ekenler Ekürisi'nin Gazeli. İkinci durumda Gazel'in iki üç boy kadar gerisinde Bahadır Harmoni. Bahadır Harmoni hemen sağrısında Öykü. Diğerleri altı yedi boy kadar geride. Sayın yarışseverler, Vidar gruptan bir hayli uzaklaşmışken Ekenler Ekürisi'nin Gazeli arkadan doldurarak Vidar'ın sağrısına yaklaşmak istiyor. Bir boy kadar yaklaştı. Arka boşlukta Bahadır Harmoni Öykü beş altı boy kadar geride toplu bir şekilde grup gidiyor. bin altı yüz metre direği, direği Vidar'ın iki boy liderliğinde geçildi. Gazel arkasından sıkıştırmak istiyor fakat tutturamıyor. Evet, son bin dört yüz metre geçiliyor. Önde Vidar Gazel'i de ayırmakta. Evet, bir numaralı Vidar Gazel'le olan bir boyluk farkını ayırdı. üç dört boya çıkardı. Orta boşlukta onu kovalamak isteyen Gazel, arkada grubun başında Bahadır Harmoni, daha gerilerde Salime grubun başında. Salime'nin dışından Gabra, Salime'nin dışından Big Ben atak yapıyor beşinci olarak. bin metre direğini Vidar altı yedi boy kadar önde geçiyor. Orta boşlukta Bahadır Harmoni. Bahadır Harmoni'nin üç dört boy kadar gerisinde. Şimdi grubun başına geçen Big, Big Ben izliyoruz. Evet, grubun önünde Big Ben grubu sıyırdı ve üçüncü duruma girdi. Son viraja, son viraja Vidar Bahadır Harmoni'nin iki üç boy kadar önünde giriyor. Bahadır Harmoni dışarıdan atak yaptı fakat savrularak döndü. Vidar içeriden döndü. İkinci durumda Bahadır Harmoni üç dört boy kadar gerisinde. Arkada en iç kulvardan Big Ben, orta kulvardan Pekerol atak yapıyor. Evet, Vidar'ın üstünlüğü üç dört boyluk üstünlüğü devam ederken ikinci durumda iç kulvarda şu anda Big Ben, Big Ben'in dışında Bahadır Harmoni, Bahadır Harmoni'nin dışından Pekerol'un atağını izliyoruz. altı numaralı Pekerol atak yapıyor fakat üçüncü durumda henüz. Vidar uzak ara bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı Gazi koşusunu kazanmak üzere sayısı yarışseverler. Evet, önümüzden geçiyor. Bir numaralı Vidar ve Kadir Altınöz okşuyor kendisini. İki numaralı Big Ben ikinci, altı numaralı Pekerol üçüncü ve dört numaralı Bahadır Harmoni dördüncü sayın yarışseverler. Altıncı koşunun gayretli sırasını tekrar ediyorum. Altıncı koşu sonunda bir numaralı Vidar